Evet, merhaba. Bir süredir kanalımda paylaştığım çok fazla bir video yoktu. Size daha öncesinde plastik cerrahi ameliyatlarla ilgili bilgilendirici amaçlı birçok video paylaşmıştım. Şimdi bu bir müddet sonra kendini tekrar etmeye başladığı için aslında sıkıldım bundan. Ama sizlerle iletişim halinde kalmaya da devam etmek istiyorum. Özellikle de YouTube kanalı üzerinden buna devam etmek istiyorum. İsmail'le konuşurken, düşünürken aklımıza şöyle bir şey geldi. Daha çok genç arkadaşlara, aslında lise çağındaki belki de genç arkadaşlara hitap edebilecek. E, doktor olmak, e, ben nasıl karar verdim doktor olmaya ve e, doktor olmak isteyenlere, tıp fakültesine gitmek isteyenlere nasıl tavsiyede bulunurum? Ne vardı benim zamanımdaki kriterlerim neydi? Şu andaki kriterler nelerdir? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Daha sonraki çekecek olduğum videolarda da plastik cerrahi için aynı şeyleri, aynı konsepti geliştireceğiz. Yani tıp fakültesinde okuyan arkadaşlar da beni plastik cerrah olmaya iten sebepleri e, merak ediyorlarsa e, bu videolarda bulabilecekler ve bugün itibariyle plastik cerrah olmak isteyen e, arkadaşlara ben neler tavsiye ediyorum? Yaklaşık meslekte e, yirmi yıla yakın bir süreyi geride bırakmış bir hekim olarak neler tavsiye ediyorum? Onları bulabilecekler. Burada aynı zamanda sadece tıp fakültesine gidenler, sadece plastik cerrah olmak isteyenler değil, hastalarıma da ulaşmak için bir vesile olacağını düşünüyorum. Beni ben yapan sebepleri aslında bu videolarda bir şekilde itiraf etmiş olacağım, değerlendirmiş olacağım. Çok fazla sözü uzatmadan aslında isterseniz ilk beyanlarımda bulunmaya başlayayım. Tıp fakültesini ben niye seçtim? Ne zaman karar verdim doktor olmaya ve yolda hangi engellerle karşılaştım? Tıp fakültesini ben aslına bakarsanız istediğim tarih kendimi bildim bileli diyebilirim. Çok klasik olacak belki ama ilkokuldayken de ben doktor olmak istediğimi söylüyordum. Ortaokuldayken de doktor olmak istediğimi hatırlıyorum. E, lisede de bu çok fazla değişmedi. Burada en önemli faktör benim dayımın doktor olmasıydı. Ailedeki hatırlayabildiğim tek doktor belki. Çocuk doktoru e, uzmanıdır, çocuk doktorudur. E, onu kendime rol model olarak almıştım ve e, onun e, yaşantısı benim için çok e, Güzel ve e, hoştu, etkileyiciydi. Dolayısıyla ben de e, çocuk denecek yaşlardan itibaren doktor olmak istediğimi, tırnak içinde tabii doktor olmanın neler getireceğini, külfetlerini vesaire hiçbir şey bilmeden doktor olmak istedim ve bu şekilde yola çıktım. Çok büyük bir tezat eseri aslında. Doktor olmama en çok karşı çıkan kişi de yine ailedeki tek doktor olan dayımdı. Buna karşın ben e, hiç yıllar içinde fikrimi değiştirmeden e, tıp fakültesine e, yazdım ve e, başarılı olarak doktor olmaya hak kazandım. Tıp fakültesine girdim. Şimdi bugün lise çağında olan arkadaşlara e, verecek e, olduğum mesaj da budur. Bu işi birkaç tane işlem içinde, birkaç tane e, olabilecek alternatif meslek içinde kesinlikle e, tercihlerden bir tanesi olarak görmemeleri. Tıp fakültesi veya doktorluk hayatı öyle bir şey ki kendinizi özel hayatınız ve e, iş hayatınız bir bütün halinde düşünmeniz gereken ve tamamen kendinizi adamanız gereken bir şey. Dolayısıyla e, işte birkaç tane mühendislik e, alternatifi düşünüyorum, araya bir tane de tıp fakültesi koyayım mı diye e, düşünen bütün tanıdığım herkes aslında bugün tıp fakültesine girmiş olsa bile yaptığı işten ya memnun değil ya çok zorlanıyor, e, bir takım e, sıkıntılarla karşılaşıyor. Eğer gerçekten ben e, öğretmen de olabilirim, avukat da olabilirim, mühendis de olabilirim veya işte bilgisayar bilimci de olabilirim, yazılımcı da olabilirim ama doktor da olabilir miyim acaba diye böyle karışık bir duygu durum içindeyseniz belki diğer hepsini olabilirsiniz ama e, tıp fakültesini seçip de doktor olursanız bence e, mutsuz olursunuz. Dolayısıyla kendinizden gerçekten emin olmanız gerekiyor. E, doktor olduğunuz zaman kendi hayatınızın e, özel hayat kısmı, genel hayat kısmı e, ve iş hayatı kısmı hiçbir şeyin e, bir bütün olarak görmeniz gerekiyor. Bunu görebilecekseniz doktor olabilirsiniz. Bu belki komik gelecek ama asker olmakla da belki de aynı şey. Asker olmadım, çok fazla bilmiyorum ama herhalde benzetmem gerekirse asker olmaya benzetebilirim. E, tıp fakültesine girdikten sonra tabii çok mutlu olmuştum. E, ama ilk senede çok güzel geçmişti. Birinci sınıfta tıp fakültesinde e, lise derslerinin bir nevi tekrarı gibidir. Lise e, altyapısı iyi olan kişiler genelde bu seneyi e, çok fazla zorlanmadan geçirebilirler. E, ikinci sınıfa geldiğim zaman ben çok zorlandığımı hatırlıyorum. Öyle ki zaten ikinci sınıfta bir sene sene kaybım oldu. İkinci sınıfta gerçek anlamda üniversitede olmanın ne demek olduğunu, üniversite derslerinin ne olduğunu, bu anlamda da özel olarak da e, tıp fakültesinde Üniversite hayatı yaşamanın ne demek olduğunu görüyorsunuz. Çünkü ortama anatomi dersi giriyor. Çünkü ortama başka daha ileri düzeydeki dersler giriyor. Özellikle anatomi dersi bile başlı başına yeterli olabilir. <laughs> Bunu buradan çok net bir şekilde söyleyebilirim. Buna hazırlıklı olması gerekiyor öğrencinin de girdikten sonra ilk senenin hoşluğuna kapılıp ikinci, üçüncü yıllarda işi sıkı tutmazsa bundan sonraki öğrencilik hayatı da mesleki edinimleri de sekteye uğrayabilir. Bunu söyleyebilirim. Tıp fakültesi günlerini şöyle geriye dönüp hatırladığım zaman şunlar aklıma gelen şeyler. Aslında o dönemde benim eğitim gördüğüm dönemlerde büyük şehirlerde belli yerlerde tıp fakülteleri vardı. Şu anda çok daha e, geniş bir tıp fakültesi ağı mevcut bütün e, yurt çapında. Ama Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Antalya, e, Adana gibi e, temel büyük e, şehirlerde tıp fakülteleri vardı ve gelen arkadaşların çoğu, ben Ankara doğumluyum ve Ankara'da eğitim hayatımı gördüm. Şanslıydım. Ankara'da da tıp fakültesine devam ettim. Şehir olarak bir yabancılık hissetmedim. Ama e, diğer şehirlerden gelen, Anadolu'nun başka şehirlerinden gelen arkadaşların önemli bir kısmı ilk bir iki sene içinde adaptasyon sorunu yaşadılar tabii ki. Büyük bir şehre gelmek, kalacak yer problemini halletmek, yurtta mı kalacak, eve mi çıkacak, bu gibi, bu gibi şeyler üniversitede de önemli olan, sadece tıp fakültesi için değil, bütün üniversiteler için önemli olan faktörler. Ee, nerede tıp fakültesi okuyacağınız, nerede eğitim hayatınızı devam ettireceğiniz bu anlamda da değerlendirilmesi gerekiyor. Bütün bunları yaparken ders yoğunluğu da birdenbire başlayınca pek çok arkadaşımın ben o dönemde zorlandığını fark etmiştim, hissetmiştim. Ben de anlattığım başka sebeplerden ötürü birdenbire birinci sınıftan ikinci sınıfa geçip de derslerin yükünün yoğunluğunun artmasından kaynaklı zorluklar yaşamıştım. Sonra zaman içinde insanoğlu buna alışıyor ve e, giderek daha güzel e, günler geçirmeye başlamıştık. Daha güzel günler derken tabii hemen akla gelecek sosyalleşme nasıl oluyor, arkadaşlıklar nasıl oluyor? Üniversite hayatındaki e, arkadaşlıklar e, aslına bakarsanız derslerinizin, derslerinizin yoğunluğuyla doğrudan ilişkili. Benim lisedeki arkadaşlarım daha e, rahat bölümlerde okumuş olan, okuyacak olan lisedeki arkadaşlarım e, kendi aralarında daha sık görüşüp daha sık programlar yaparken ben özellikle ikinci, üçüncü sınıftan sonra, üçüncü sınıf, ikinci sınıfı ikinci kez okuduğum e, dönemden sonra çok fazla program yapamamıştım. Buradan e, beni izleyen arkadaşlara, genç arkadaşlara önerim, Özel hayatlarıyla e, okul hayatlarını veya fakülte hayatlarını dengeleyecek şekilde yaklaşımda bulunmaları. Her zaman insanın ilgi odağı olacak şeylere ihtiyacı var. Evet, e, fakültede okuduğunuz dersler e, önemli ve değerli ve e, ipin ucunu kaçırmamanız gerekiyor. Çünkü bu öyle bir şey ki eklene eklene gidiyor. Bir yerde ipin ucunu kaçırdığınız zaman e, diğer seneler de bundan olumsuz olarak etkilenebiliyor. Onun için hem ipin ucunu kaçırmayacaksınız hem de aynı zamanda e, karşınıza gelen arkadaşlarınızla birlikte sosyal ortamlarda bulunma fırsatlarını değerlendireceksiniz. Sonuçta e, yaş itibariyle en aktif olunan dönemler üniversite hayatları, hayatı ve e, burada hobiniz varsa muhakkak hobinizin peşinden gitmeniz. Ben o dönemlerde fotoğrafçılığa merak salmıştım mesela. E, bunun için uğraş gösteriyordum. E, diğer arkadaşlarınızla birlikte sadece fakülte çevresi arkadaşlarınız da değil, çünkü bakışınızı geliştirecek, e, size yeni ufuklar e, saçacak olan şey farklı gruplarda farklı kişilerle birlikte yaptığınız e, iletişimlerdir. Arkadaşlarınızı sadece üniversite çevresinden seçerseniz dönüp dolaşıp konuştuğunuz konularda o gün derste anlatılanlar veya önümüzdeki hafta sınavda sorulacak olan sorulara geliyor. Bu da çok tek düze bir hayat e, yaşatıyor insana aslında. Böyle arkadaşlarımız da yok muydu? Vardı ama genelde benim tercih ettiğim farklı bölümlerdeki farklı arkadaşlarla da e, diyaloglar kurarak, onların girip çıktığı ortamlara da girip çıkarak daha fazla e, ortamda genişlemenizi ve bakış açınızı, perspektifinizi o yaşlardan itibaren geliştirmenizi e, önerebilirim size. Fakültenin son yıllarına doğru tabii e, seçmeniz gereken bir branş, bir uzmanlık sınavı sizi bekliyor oluyor. Şu anda mecburi hizmet bekliyor aslında e, tıp fakültesinden mezun olanları e, ve bunun hemen akabinde uzmanlık sınavına girme şansları oluyor. E, uzman olmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Uzman olmak evet bugün için belki herkesin arzuladığı, herkesin beklediği bir şey ama e, doktorların uzman olmadan da çalışma şartları, şekilleri mevcut. İlaç firmaları, kimyasal e, firmalar veya diğer firmalarda çalışmak bir alternatif olabileceği gibi bu düzeyde direkt hasta temasınız olmayabilir. Pratisyen hekim olarak devam etmek, aile hekimliği e, olarak daha geniş bir portföyde, yine o da bir uzmanlık branşı ama daha çok sayıda e, kişiyi içerebiliyor aile hekimi olarak. Aile hekimliği kliniklerinde çalışıyor olmak da gayet e, e, kabul görülebilir ve, ve Ee, sizin için bu daha uygun da olabilir belki kişilik yapınıza bağlı olarak. Bunları göz önüne almak, bunları düşünmek gerekiyor. Velev ki pek çok kişinin arzu ettiği, hayalini kurduğu gibi bir uzmanlık alanında sevdanız varsa, e, o zaman gerçekten fakültenin son yıllarında dördüncü sınıftan sonra beşinci ve altıncı seneleri çok iyi değerlendirerek sizi bekleyen uzmanlık sınavına çalışmanız gerekiyor. Ben çok şanslıydım. Benim dönemimde uzmanlık e, sınavına girip direkt devam edebiliyordunuz. Mecburi hizmet yükümlülüğünüz yoktu. Şimdi mecburi hizmet yükümlülüğü de var. Buradaki kurallar tabii mecburi hizmet sırasında da sınava girip başarılı olup e, uzmanlık yoluna devam edebiliyorsunuz ama insanları sanki bir yol ayrımında tutuyor. Sanki mecburi hizmete mi gideyim, orada çalışırım, orada daha başarılı olurum, e, sonra uzmanlığıma devam ederim, seçtiğim bir branşta devam ederim veya biraz mecbur hizmetime giderim, orada çalışırım birkaç sene ve e, uzman olup olmama fikrimi orada netleştiririm gibi pek çok yol ayrımı var gibi gözüküyor şu anda. Peki. Mecburi hizmet yükümlülüğü olması aslında e, iyi mi oldu, kötü mü oldu çok tartışmaya açık bir şey. E, İnsanlar için belki de iyi oldu. O hizmeti alma ihtiyacı olan insanlar için iyi oldu. Ama tıp fakültesi eğitimini zaten zor olan e, tıp fakültesi eğitimini daha meşakkatli hale getirdi. E, bu tıp fakültesine giden kişilerin önünde de farklı farklı yollar açtı diye düşünüyorum. Biraz önce belirttiğim sebeplerle kimisi doğrudan ihtisas yapmayı tercih edebilirken kimisi e, pratisyenlik sonrası e, bir miktar çalıştıktan sonra ihtisas konusunda karar verme e, serbestisine sahip oldu. Hepsi benim için geçerli yollar. Hepsi e, karakterine, yapısına, e, tercihlerine uygun insanlar için geçerli yollar bence. Uzmanlık konusuna gelince bunun için ayrı bir video seç, çekmeyi düşünüyorum. Çünkü uzmanlık tercihi yapmak da aynı üniversite tercihi yapmak gibi ayrı bir e, disiplin içinde değerlendirilmesi gereken bir konu. Benim uzmanlık tercihimi yapmamdaki etkenler nelerdi? Bunlardan bahsetmek istiyorum size. O bir sonraki videonun konusu olur. Ama e, bilinmesi gereken, bence şu anda geri dönüp baktığım zaman en önemli olan kriterlerden bir tanesi özellikle dördüncü, beşinci ve altıncı sınıfta yapılmış olan e, uzmanlıklarla, çeşitli uzmanlıklarla ilgili stajların çok çok iyi değerlendirilmesi. Aslında burada E, yapımıza göre, arzumuza göre ne tür uzmanlık alanlarının bizim için daha cazip olduğunun sinyallerini biz alıyoruz. Ve bu sinyaller eğer iyi değerlendirilirse ömrünüzün kalan kısmını yaparak geçireceğiniz ana mesleki uğraşınız konusunda sizi yanıltmayacak, sizi e, zorlamayacak seçimler yapıyor olacaksınız. E, ben kendi adıma yaklaşık yirmi yıla yaklaşan uzmanlık hayatım var şimdi. E, bu seçimi yapmış olmaktan ötürü çok mutluyum. E, umarım genç arkadaşlar da ileride bu seçimi yapmak durumunda kaldıklarında bu söylediğim kriterleri de kendileri için bir e, kriter olarak alıp e, kendi seçimlerini yaparlar diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadarla bitireceğim. E, daha sonrasında uzmanlık konusundaki görüşlerimi aktarmak istiyorum size. Tekrar görüşmek üzere diliyorum.